Sevgili dinleyicilerim, güzel dostlarım, benim gönül dostlarım, yazdığım şu yazı dizelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum eğer müsaadeniz olursa. Adı güzel. Senin uğrunda bu bedenimdeki can, senin yoluna feda olsun. Adı güzel, kendi güzel Muhammed. Gel şefaat eyle tüm kullarına, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Mümin olanların dünyada çoktur acısı, ahirette ise vardır cennet sefası. 18.000 alemin Muhammed Mustafa'sı, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Osman der neyleyim bu dünyayı sensiz, sen Kur'an'daki hak peygambersin, sorgusuz sualsiz. Sana inanmayan insanlar topluca gider imansız, adı güzel, kendi güzel Muhammed. Uyan. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Azrail'in maksadı canadır inan. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Seherde uyanırlar tüm alem kuşlar. Kendi dillerince tesbihe başlar. Dua eder tüm dağlar, taşlar, ağaçlar. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Semavatın kapılarını açarlar. Müminlere rahmet suyun saçarlar. Seherde kalkana hülle biçerler. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan ey uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Bu dünya yalancıdır sakın aldanma. Bu yalancı dünya benim diye güvenme. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan ey uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Benim Osman Ay kulun suçumu affet. Suçum bağışlayıp günahım ref et. Muhammed sancağı dibinde haşret. Uyan ey gözlerim kasvetten uyan. Uyan ey uykuyu çok seven gözlerim artık uyan. Fani dünya. Yalancı dünyaya aldırma sen insanoğlu. Bu dernek dağılır, divan eğlenmez. İki kaplı bir handır bu. Bunda yaşayan göçer, mihman eğlenmez. Bıkma bu dünyanın karasına, bakma bu dünyanın karasına ağına. Gönül verme sakın bostanına bağına. Benzer her daim oğlan oyuncağına. Bu dünyada aklı olan eğlenmez. Hakikat yoluna gide gör bu yolların. Geçe gör sarpını yüce bellerin. Fani dünya zindanıdır mümin kulların. Zindanda kul olan zaten eğlenmez. Ömür tamam olup defter dürülür. Sırat köprüsü ve mizan kurulur. Hakkın dergahına kullar derilir. Buyruğu tutulur, ferman eğlenmez. Muhammed Mustafa'na ne oldu bu denli peygamber? Ebu Bekir, Ömer, Osman'ı Haydar. Hani Habibullah Sıddık Ekber? Bunda gelen gider bir can eğlenmez.
Şey.